Merhaba. Evet. Gamze'nin karnı iyice şişti. Bu beni endişelendiriyor. Bu şişliğin yavaş yavaş kaybolması lazımdı. İşte 2 gündür biraz az. O yüzden hem yeni gelen kediye hem de Gamze'ye tavuk haşladım. Yeni gelenle başımız belada. Çünkü bir şey yemiyor. Oh. Önüne yiyecek koyduğum halde de yemiyor. Bu yiyeceği beğenmedi anlamına da gelebilir. Kızım, garip, tatlım. Ama ne olursa olsun sıkıntımız büyük. Pamuk, kızım. Ne yaptın sen? Mamanı yedin mi? Mamanı yedin mi kızım? Düne göre öfkesi biraz daha geçmiş görünüyor. Bugün de rahat bırakacağım onu. O nasıl olsa şey yaparız. Evin içinde bir şeyimiz olur. Oh. Şey dışında, Cesur dışında bütün kediler evde. Cesur'u da çağıracağım çünkü bademcikleri şiş, sesi çıkmıyor. Hava fena olmasa da ben gelinceye kadar uzun süre dışarıda kalıyorlar. İçeride sıcak sıcak şey yapmalarını tercih ederim.
Hadi, hadi kızım. Oh. Bebişler. Kedilerden ikisinin gözü kapanmıştı gene. Sabah açtık. Senin gözün ne durumda? İyi. Senin gözün ne durumda? İyi. Senin gözün ne durumda? Bakayım. Bakayım. İyi, iyi. Ana. Tamam. İyi. Mercan. Bruno. Nerede yavrulardan biri? Onun gözü kapalı. Senin gözün mü kapandı gene? Annesi. Bu yavrunun gözü kapanmış. Bak. Bak bu yavrunun gözü kapanmış. Hı? Oh. Kalorifer peteğinin üzerinde olması iyi. Sıcak kalıyorlar. Ama bu gözüne hemen bir çare bulmam gerekiyor. Mendili satıp şey yapalım. Oh. Ah, sabah Koko çıkmış dışarı. Ama uzun süre kalmadı. Dün uzun süre dışarıdaydı. Bugün tam tersine uzun süre dışarıda kalmak istemedi. Onun evde olması beni mutlu ediyor. Evet. Şu kedinin gözünü bir şey yapayım. Sileyim. Of, şu salonun halini bana daral getiriyor vallahi. Harbi harbi daral getiriyor. Evi bir düzene sokamıyoruz. Koko, kızım. Bebişim benim. Evet. <laughs> Kömür tozları tam çıkmadı. Hala üzerinden kömür tozu çıkıyor. Nasıl kirlendiyse. Bu arada şey gelmedi. Neyse ben şu yavrunun gözünü bir halledeyim. Devam ederiz.
Evet, evdeki son durum. Evden çıkmak üzereyim. Kuru mamalarını doldurdum. Sularını kontrol edeyim. Sularını tazeleyeceğiz. Ben dönünceye kadar bebişler evde yalnız kalacaklar. Pencereyi açmıyorum. Hava fena değil ama geç geleceğim. Gece geleceğim. Gece yarısı döneceğim. Saat güneş battıktan sonra bayağı bir serin oluyor. Evet, şimdi şeylerini bir halledelim. Zoro, ne haber? Seninle ahbap olmaya başladık mı? Sularını da dolduralım şöyle güzelce. Evet. Hadi bakalım. Buyur. Fazla şey yapmamışlar ama taze su her zaman ihtiyaç duydukları bir şey. Evet. Zara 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 zara. Evet, bu su taze duruyordu hala. Tamam, yeterli. Oh. Oy anam. Kaloriferi kapatmayacağım. Hava fena değil aslında ama yine de kapatmayacağım. Normalde evde olmadığım saatlerde kapatıyorum. Ama kısık da öyle şey yapsın bakalım. Ne oldu? Ne oldu sen mama? Sen mama mı istiyorsun? Dışarı mı çıkacaksın? Derdin ne senin? Senin dilini bir anlayabilsem, sen her şeye miyav diyorsun da. Dışarı çıkacak, evet. Burnuyla kapıyı gösterdiğine göre miyav. Miyav. <laughs> İyi de şimdi seni salarsam gece yarısına kadar sokakta kalacaksın. Yavrularını perişan edersin. Yok, kal. Evde kal tatlım. Zoro. Ne diyor bu? Ne diyor bu Zoro? Zoro ile aramız düzelmeye başladı. Hemen hemen. <laughs> Ayak ucunda. Hı? Evet. Evet.
Bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Miau. <laughs>